Umarım Dimyat'ı yorulmadan alırlar.
Bizans donanması Dimyat'a yanaşmış.
Dimyat düşerse Bizans'a Kahire'nin yolu açılır.
Bu bizim Mısır'da son imtihanımız.
Dimyat'a çıkan Bizans donanması saldırının bir ayağı.
Sen ne dersin Yaruki? Küffar ordusunun önünü süratle kesmemiz lazım.
Selahaddin'in imdadına yetişeceğim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 44. Bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Selahaddin karşılaştığı tüm hile ve oyunları bertaraf ederken Haçlılar kurdukları oyunlara devam etmekte. Kahire'yi ele geçirmek için tüm gücünü kullanan Amalrik, Balian'ın da yardımı ile bu sefer hedefine çok yaklaştığını düşünmekte. Peki şimdi neler olacak? Dimyat, Kahire'ye çok yakın bir noktada, Mısır'da bulunan bir liman. Hedef şaşırtan Amalrik donanmasını Dimyat'a gönderdi. Buradan askeri çıkartma yapacaklar. Onlar çıkartma yaparken Amalrik de ordusu ile gidip Selahaddin'i iki ateş arasına bırakma niyetinde. Sultan Nureddin'in Kahire'ye gelene kadar savaşı bitirip Kahire'yi ele geçireceğini düşünen Amalrik yine yanılacak. Haçlı ordularının Kahire'ye ilerlediği haberini alan Sultan Nureddin farklı bir strateji izleyip Kahire'ye yardıma gitmek yerine hedefini Kudüs'e çevirecek. Kudüs yolundaki kilit bir kaleyi ele geçiren Sultan Nureddin'in haberini alan Kral Amalrik, Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmamak için mecburen yönünü tekrar Kudüs'e çevirecek. Bu deyim de buradan geliyor arkadaşlar. Selahaddin de Dimyat'a çıkan Haçlı ordusunu bozguna uğratacak ve Sultan Nureddin'in bu akıllıca hamlesi sayesinde Amalrik yine kaybedecek.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.